Şırdancı Güngör'de yeni bir gün. Bugün günlerden cumartesi. Her zaman olduğu gibi kuzu şırdanlarımız hazır. Adana'ya gelip de bu kuzu şırdandan yemeden gidilir mi? Evet efendim. Mumbarlarımıza geçiyoruz. Ne demiştik? Bugün günlerden cumartesi, hafta sonu. Herkese mutlu hafta sonları dilerim. Görmüş olduğunuz gibi kuzu mumbarlar maşallah yakıyor ortalığı. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bu arada cumartesi menüsü dedik ama bu menü her zaman var. Neden? Bu lezzeti her gün vatandaşımız yiyebilsin diye. Evet, görmüş olduğunuz gibi karın dolmamız, kırkat. Bu arada kulağı üstünde, ayrıntıyı kaçırmayın. Ve sporcular ve şeker hastaları için et damar. Mükemmel bir ürün, yemenizi tavsiye ediyorum. Bu da ben doymam diyenler için gelsin. Ne gelsin? Dana şırdanı. Ben doymam diyorsan bununla doyarsın. Bu dana şırdanlı ve kuzu şırdanlarımızı yemek istiyorsanız adres Ali İzzet Begoviç Bulvarı, Şırdancı Güngör. Hepinizi bekliyorum. Sizce hangisi? Doyumluk mu, tadımlık mı?